Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın 25. bölümüyle karşınızdayım. 24. bölümü seyretmeyenler şuraları bir yerlere kartları bırakın, oradan seyredebilir. 24. bölümde ne yaptık hemen söyleyeyim. Şöyle tarlayı ikiye katladık ve büyüttük şuradan itibaren. Şöyle de madende evimiz vardı. Evi ikiye katladık. Şurada fırın falan yaptım. İkinci yatağa getirdim. Ve diğer evlerde kalan malzemeleri de buraya taşıdım hep. Bugün ne yapacağız? Bugün madene ineceğiz. Bir şeyler bulmaya çalışacağız. Artık elimize ne geçti hepsini alacağız. Diamond çıkarsa mükemmel olur yani. Diamond bayağı güzel olacak bizim için ama bakalım bir neler çıkartacağız bugün. Şimdi ilk olarak kendimize bir demir kazmayı şöyle bir alalım. Şöyle demir kazma da elimizde kalsın. Taş kazmadan da koyalım. Şöyle kürek de kalsın yanımızda. Şöyle bırakalım, meşale de kalsın. Kırık taş bunlar burada kalsın. Şimdi şöyle ayarlıyorum hemen. Bayağı bir doldu bu arada bu. Bayağı bayağı bir doldu. Şöyle demir kazma bir tane daha varmış. Tamamız ya. Şöyle hemen ekmek yiyelim. Ekmeği biraz yiyelim, ondan sonra direkt tarlaya ineceğiz. Tamam, şu an artık tarlaya inebiliriz. Şu an artık tarlaya inebiliriz. Şöyle yavaş yavaş hatta gidelim. Yiyeceğimiz var. Canımız full. Yemek var full. Meşale yeterince var. Meşale başka var mı? Hayır, sadece bunlar var. Meşale yeterince var. Sandık sıkıntısı vardı. Sandığı da aşağı, tam şey yapamadık. Tam çoğaltamadık. Şu an iki tane sandık var sadece madende. Oraya zamanla sandıklı yapacağız. Şöyle hemen elimize şöyle yavaş yavaş inelim. Elimize kazmayı da aldık zaten. Şöyle yavaş yavaş ilerle. Tamam. Çok güzel. Buradan devam böyle. Bayağı bir gelmişiz. Böyle hayvan gibi ilerlemişiz buradan. Buradan ilerleriz aslında ya. Buradan ilerleriz. Şuradan şöyle. Şuradan yavaş yavaş ilerleyelim. Belki burada bir şeyler çıkar. Buradan kendimize bir yol yapalım. Şuradan şöyle güzel bir yol yapalım kendimize. Hafiften aşağı doğru da ineceğim buradan zaten. Buralarda hep diamond olur diye tahmin ediyorum. Zaten ne kadar diamond varsa hepsini ben buradan çıkarttım. Şöyle şuraları kıralım full. Şöyle bir tane meşale. Yeni yol yapacağız kendimize yani. Diğer maden diğer kısımdan devam etmeyeceğiz. Kendimize yeni yol yapacağız. Yeni yoldan devam edeceğiz. O burada bu olmuyor. Onu kıramıyoruz. Şöyle şuraları kıralım full. Şuraları kıralım. Buradan böyle devam edelim bir. Kır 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 kır. Kır burayı da. Şuraya da ilerle. Bayağı bir karanlık oldu. Meşale koymam gerekiyor. Bugün full madendeyiz ya. Full madendeyiz. Bayağı bir ilerleyeceğiz burada. Bakalım bir. Bir şeyler çıkarsa mükemmel olacak yani ama. Harbiden bir şeyler çıkarsa efsane olacak. Şöyle diamond filan. Bayağı bir güzel olur yani. Şöyle hemen çık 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 çık.
Demir çıktı. Demir de olur. Demir de olur. Demir değil mi lan o? Demir demir. Yanlış gördüm diye baktım da böyle. Şöyle bir tane daha meşale koyalım. Buradan ümitliyim ben. Buradan bir şey çıkar ya. Çıkar çıkar. Buradan rahat rahat çıkar ya. Eminim yani. Şöyle. İlerle ilerle ilerle. Şuradan şu şekilde. Oo, buradan ilerleyemiyoruz. Bekle dur. Dur tamam, burası kapalı olsun. Şurası kapalı olsun. Tamam, yukarıdan ilerleyeceğiz biraz da. Aşağıda ilerleyemiyoruz. Dur şurayı kapatsan alan. Şurayı. Tam bu şekilde devam. Şu ana kadar bir demir topladık ama belki önümüze çıkar yani diamond. Şöyle kır bakayım şuraları full. Kır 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 kır. Aşağılarda duracağız hep, hiç yukarı çıkmayacağız. Hep aşağıdan hareket edeceğiz. Şöyle. Şuraları da kır. Şuraları da şöyle getir bir de. Şöyle gel. Biraz şuradan devam edelim. Biraz şuradan şöyle. Tamam, güzel. Lav var aşağıda. Aşağıda lav var. Şöyle yavaş yavaş aşağı inelim. Şöyle bir şundan koy. Oğlum daha işte lava inmeyek de direkt. Şöyle in bakayım bir. Oğlum buradan ilerleyemiyoruz. İlerlemek artık çok zor olmaya başladı. Harbiden çok zor olmaya başladı ilerlemek. Bak baya baya bir sıkıntı şu anda. Şöyle. Şuradan ilerle. Olmuyor. İlerleyemiyoruz. Çok zor. Şuradan ilerleyelim biz de. Burada hem lav var ya. Belki lavın altında belki değerli bir şey vardır. Bilmiyorum. Belki lavın altında. İşte bu ya. İşte bu ya. Bir tane diamond çıktı. Bana biraz daha lazım. Şimdi ben buraya parma perişan edeceğim bak. Hepsinin içinden geçeceğim ben buraya. Kırın lan her yeri. Kırın lan her yeri. Bir tane diamond çıkarttık. Bakayım bir. Uf, şunun güzelliğine bak ya. Biraz daha diamond lazım bize. Kır burayı. Kır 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 kır. Kır. Burayı da kır. Of, işte bu.
Tamam, güzel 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 güzel, çok iyi gidiyoruz şu anda. Şu an güzel gidiyoruz. Şöyle bir kapatalım mı burayı? Buradan aşağıda yol var zaten. Tamam, buradan aşağı ilerleyemiyoruz ama. Buradan aşağı bir sıkıntı var. Buradan aşağı ilerleyemez. Burayı kapatacağım ben. Meşale kaldı oradan, bir şey olmaz. Meşale zenginiz zaten. İstediğimiz zaman kullanırız meşaleyi. İstediğimiz yerde koyarız. Hiç sıkıntı yok. Şimdi ben burada biraz daha bir şeyler açsam mı böyle ya? Şöyle bir yukarılara bakalım mı? Şöyle biraz yukarılara bakalım. Ne var ne yok. Şu an iki tane oldu. Bir tane kılıç yapabiliyoruz ama benim amacım kazma. Ben kazma yapmak istiyorum. Şuraları bir kıralım. Bir perişan edelim şurayı da. Şuranın içinden full geçelim mi? Şöyle. Bir tane şöyle meşalemizi koyalım. Burada var. Ben eminim bak burada var. Burada kesinlikle var. Eminim yani. Var burada ya. Olmalı. Şöyle kır bakayım şurayı. Kır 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 kır. Kır burayı da. Şurayı da kır. Burayı da. Şurayı da. Şuraları kır full. Buraya da bir bölge yaparız ya. Bak burası güzel oldu. İstemsizce buraya da bir şeyler yaptım ama güzel oldu yani. Şöyle kır bakayım şuraları. Kır burayı da. Burayı da kır. Kır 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 kır. Şimdi burada bir şeyler çıkacak gibi görünmüyor. Bakalım bir ya. Şurada şansımı deneyeceğim bir de. Bayağı bir aşağıdayım zaten. Diamond aşağılarda oluyor. Bayağı bir mağaranın aşağılarında oluyor. Ve şu an ben... Neydi lan o ses? Neyse devam. Bayağı bir madenin altındayım. Zaten maden Diamond dediğim gibi bayağı bir aşağılarda oluyor. Madenlerin bayağı bayağı bir aşağısında oluyor. Şimdi şuraları da kıralım bir bakalım, belki bir şey çıkar mı? Belki de çıkmaz, bilmiyorum. Şuraları kır bakayım. Kır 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 kır. Bunun bulunduğu yerde diamond oluyordu. Bunun bulunduğu yerde diamond oluyor. Şurayı da kır, şurayı da kır. Buraları da kır. Buraları da kır. Kır bunları lan full. Bunun bulunduğu yer diamond oluyor eminim. Şuraları kırsana full. Ulan acaba yukarıda mı kalıyor? Ne yapıyor bu ya? Dur bakayım bir yukarı doğru da mı çıksak biraz? Biraz şöyle yukarı doğru çıkalım. Yukarıda bir şeyler var galiba. Şöyle biraz daha çıkalım bakalım bir. Hem yukarıda yol yapıyoruz şu anda. Şurayı da kır, şurayı da kır, şurayı da. Buradan biraz yol açılsın, tamam mı? Güzel miyiz şu anda? Tamam, gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi şu anda. Şuraları kır bakayım ya.
Şuraları full kır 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 kır. Allah belanı, düştük. Dur, yol kırıldı orada. Dur, yol kırıldı. Dur şöyle. Biraz şuradan kır bakayım ya. Yol açılıyor şu anda ama. Dur bakalım ne olacak. Buraları full maden yapacağız böyle var. Delik deşik edeceğiz burayı ya. O diamond çıkacak yani. O diamond'ı çıkartmak zorundayız biz. Çünkü kazma kalmadı şu anda elimizde. Demir kazma ile fazla ilerlemek istemiyorum. Diamond kazma istiyorum ben. Diamond her zaman daha iyidir. Şöyle kır bakayım şuraları da. Şuraları da kır. Şuraları da kır. Kır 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 kır. Bir tane daha diamond bulsak tamamız. Bir tane daha diamond bulsak tamamız. Bak. Şuraları da kır. Burayı da. Kır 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 burayı da. Ora nere lan? Ha, burasıymış bura. Oğlum tam üstümüze kalıyormuş lan. İyi ki kazmamışız biz. Dur dur bakayım. Burada maden mi var? Maden mi var orada? Bura nere oğlum? Lan oğlum burası neresi? Allah Allah. Ha tamam tamam. Ulan iyice karıştı, dur. Dur bekle dur. Ben burayı kapatayım en iyisi ya. Dur bak, kapatalım burayı. Şimdi ben burayı açacağım. Belki bir şey vardır altında. Dur bekle. Şimdi ben burayı açacağım. Şimdi o lavı da gönderdiğimize göre burayı bir kıralım. Belki altında bir şeyler vardır. Ben hep şüpheleniyorum bu lavların altından. Çünkü bir şeyler çıkıyor yani. Bu lavların altını bir kıralım bir güzelce. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı ya. Şöyle bir katman daha girelim. Şöyle. Şurayı da kır. Burayı da. Şurayı da. Yok, hiçbir şey yok. Bir zerre bir şey çıkmadı ya. Buraya nere oğlum? Nereye geldik biz böyle ya? Oha, biz nereye geldik böyle ya? Oğlum zombi mombi yoktur bak. Zombi falan olmasın ya. Bekle bakayım. Ha, burada bitiyormuş bu ya. Burada bitiyormuş bu. Yolu kaybetmeyelim. Yol gerçekten çok önemli. Yolu kaybetmememiz lazım. Şöyle. Bu başımıza yıkılmaz değil mi bizim? Hı? Böyle yıkılırsa falan var ya, hep tam şey yeriz ha. Ayvayı yeriz. Şuraya bir kıralım. Tamam tamam, yok bir şey. Devam buradan. Devam devam. Buradan böyle devam. Şöyle kır bakayım şuraları da. Kır kır kır. Kır burayı da.
Tamam, şimdi meşaleyi de koyalım. Meşaleyi de koyduğumuza göre şimdi devam edelim biraz daha. Şöyle aşağılara doğru mu gitsek, ne yapsak? Şöyle. Şurayı da kır. Şuraları full. Tamam, şöyle hafiften aşağı doğru gidelim biraz ya. Şöyle biraz daha aşağı gidelim. Diamond lazım bize. Burada fazla diamond var. Eminim ya, diamond var burada. Kesinlikle var. Böyle bir maden diamond olmam ihtimali yok. Şöyle kır. Ya biliyorum işte diamond'un olduğunu ben. Biliyorum. Bak bir tane de değil. 2, 3, 4. Bize yapmışlar galiba orayı. Çok güzel lan. Çok iyi ya. Of, bu çok iyi oldu ya. Kaç tane oldu lan? 8 tane oldu bak. 8 tane oldu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam, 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 devam. Eminim buralarda diamond olduğuna ben ya. Şu maden var ya, şu maden. En iyi madenlerden ya. Çok seviyorum bu madeni. İşime yarıyor. Şöyle kır bakayım şurayı. Belki biraz daha diamond buluruz. Şöyle hafiften aşağılara doğru gidiyorum biraz da ama. Buluruz be. Burada diamond'ı buluruz. Biraz daha şöyle ilerleyeceğim. Çok ilerledim. İnşallah kaybolmam. İnşallah kaybolmam. Şu an baya baya bir ilerledim. Şöyle hafiften şöyle aşağı doğru. Aşağı doğru ilerleyeceğiz. Bir anda bir düşüyormuşum düşünsene. Bir anda bir lava düşüyorum. Her şey gidiyor. Bu çok kötü olurdu lan. Aklıma geliyor bazen böyle şeyler. Dur. Aşağıda lav var galiba. Pık diye bir ses duydum çünkü böyle. Pık diye bir ses geldi. Orada lav var galiba. Ben mi yanlış yaptım? Ben mi yanlış duydum? Şöyle meşale de bayağı 30 tane, 29 tane kaldı pardon. Bir tanesi buraya bıraktığımız için şimdi tamam, şu an 29. Tekrar geri geldi bana ya. Aşağıda şöyle bir kırıyorum şu anda. Yukarıda falan değildir değil mi o? Yok yok, aşağıda ya, aşağıda o. Tamam tamam tamam. Güzel. Çok iyi ya. Bunun olduğu yerde diamond oluyor bak. Var burada da eminim.
Bir tane daha bulduk mu ayrıt 3 tane kazmamız olacak. Şuraları kır bakayım sen bir. Kır burayı, kır kır kır. Bayağı da geniş güzel bir şey oldu burası ya. Bunlar kürekle hızlı mı kırılıyor? Yok, hiç kırılmıyormuş. Şuraları kır kır kır. Kır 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 burayı da. Oğlum bak lav sesi geliyor, üstümüzde falan olmasın bu lav? Kır şuraları bakayım ya. Kır bakayım burayı da. Kır kır kır. Şurayı da kır. Allah Allah, bir şey çıkmıyor buradan ya. Bir saniye dur bakayım ne bulduk biz? Ne bu? Dur. Çakmak taşı. Çakmak yaparız ya bunda. Şuraları kır bakayım. Burada olur mu ki acaba diamond ya? Bunların içinde diamond olur mu? Ananın ne oluyor? Lav geldi. Of, az kalsın ölüyorduk. Kapat. Kapat burayı, kapat. Lan kapat, ne oluyor? Tam buraya bir daha gelmeyeceğiz. Anlaşılmıştır. Bir daha buraya gelinmeyecek. Kapat burayı da. Tamam. Hadi kaçalım buradan. Gidelim buradan hadi. Az kalsın lav geliyordu ya. Of, o kadar da şey yaptık, uğraştık bir de. Bir anda bir gidiyordu elmaslar. Bir gittiğini düşünsenize ayvayı yerdik. Neyse ben bir eve gideyim de. Şu an eve geldim. Ve gayet de güzel bir şeyler toparladık bence. Şöyle gördüğünüz gibi 8 tane elmasım var. Şöyle 8 elmasımızı şuraya... Dur, elması bırakmayalım. Elması bırakmayalım. Elmasla yapacaklarımız var. Şöyle hemen gelelim kendimize bir kazma yapalım. Şöyle iki tane güzel bir kazma. Şöyle. Tamam. Bir tane şöyle bırakalım, dandik dundik ne varsa bırakalım şuraya da. Dur bakayım. Şunu bırak. Kalsın bu burada. Bunu da buraya bırak. Kesinlikle artık sandık lazım. Sandık yapmamız gerekiyor kısa süre içerisinde. Dur bakayım bir şöyle. Bir şey yok. Sandık yapabileceğimiz herhangi bir şey yokmuş. Şöyle ekmeğimizi bırakalım. 15 tane ekmeğimiz oldu. 15 ekmek oldu. Şimdi biraz daha kazma ihtiyacımız var. Şöyle bir tane daha kazma. Tamam mı? Şöyle sonra bir tane de kılıç. Kılıcımız da olsun. Uzun zamandır kavuşamıyordum bu şey kazmaya ya, diamond kazmaya. Kazmalarım hep elimden gitmişti. Şimdi geri kazandım ama. Şöyle hemen.
Şöyle bırakalım şunları. Bu burada kalsın. Bu burada kalsın. Bu gelsin burada kalsın. Bu da burada kalsın. Tamam. Şu an güzel oldu. Gayet iyi oldu. Bak şöyle kazmam var. Şöyle. Ya çok iyi oldu lan bu. Dur şöyle. Aa, burada biçilmesi gereken şeyler var. Dur bekle. Lan ne oluyor? Ha tamam. Dur bekle dur. Şöyle hemen al bakayım şunu. Ne varsa kazacağız. Olan olmuş, olmayan olmamış. Yapacağımız bir şey yok. Dur bakayım bir. Niye bir şey çıkmadı lan? Dur bekle, şunları kaz. Ha tamam. Tamam, olmamışları yapmayacağız o zaman. Çünkü olmamışlardan hiçbir şey çıkmıyor. Şöyle. Çoğundan bir şey çıkmıyor. Bu ne lan? Sarı diye şey yapıyorum. Sararmış bunların hepsi ama hiçbir şey çıkmıyor. Neyse. Şimdi biraz da şöyle buğday tohumu serpiştirelim şuralara. Şöyle bir güzel buğday tohumlarını koyalım. Tamam. Şöyle. Aa, buraya koyulmuyormuş. Buraya şöyle koyalım. Şöyle şu sıraya da biraz ekleyelim. Tamam. Bu sıraya da ekleyelim. Şu sıraya da biraz ekleyelim. Sonra bir de şuraya koyalım. Oldu, gayet güzel şu anda. Şöyle. Şöyle tamam. Biraz daha şöyle koydum mu? Dur bekle. Tamam. Oldu. Tamam, bu kadar. Şunları hemen şuraya bırakalım. Şu tohumu. Tohum burada kalsın. Balığımız falan varmış. Bu balık burada kalsın. Pişsin bu balık. Ekmek yapalım biraz. Ekmek yapabiliyoruz. Şöyle. Şöyle iki tane ekmek yeterli. Şöyle bırakalım şu ekmeği buraya. 17 tane de ekmeğim oldu. Tamamız şu anda. Tamamdır. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bugün ne yaptık onu söyleyeyim. 2 tane 8, öncelikle 8 tane diamond bulduk. Zaten elimizde çubuklarımız falan vardı daha önceden. Madene gittim. Kendimi güçlendirdim. Böyle bayağı bir şeyler yaptım falan ilk başlarda. Sonra madene gittim, işte diamond kazma yaptım 2 tane. Bir tane kılıç yaptım. İşte ondan sonra buraları falan bayağı bir şeylerle uğraştık işte. Böyle buğday falan çıkarttım. Şimdi o buğdaydan 2 tane ekmek yaptım. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.